Yok. Ayak izlerini takip ediyorum sadece. Ben sana sıkıyorum şu anda. Herhangi bir mermi geliyor mu sana? Bir çek. Sık. Geldi. Yani sen şu an hiçbir şekilde gözükmüyorsun. Tabancanı görüyorum sadece. Heh.
Zaten. E dur beşenesini al. Aa, girdin mi? Girdim herhalde. Kim geldi? Hayır sen. He. Şu an senin altında ya. Melazır var mı? Sana sıkabilirim. Yeter ya ha. Düz koş, yan koş sen. Tamam ben gidir çekirem. Ben milleti çekirem. Uyanamaz. Ben tamam gidir çekir gelirem adamlar. Tamam. Gelirler. Gelir gelir gelir.
Kaçıram yalandan. Kaçıram, gördüler beni de gelmiyorlar. Gelin de. Hadi yaz. Aa geldi. Dur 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 çekirem. Çek, hayır ölme. Benim amacım zaten buraya çek. Kanka. Bak gelecek gelecek. Dur dur gelsin. Beni gördüler burada. Peki oradan beni kaldırabilir misin? Eyvallah kaldırır. <laughs> Sınlar. Burada burada burada. Kanka la bu nereye kaçır? Tamam.